Yıkıldı bütün duvarlar. Üstüme geldi taş betonlar. Duymadın acı feryadımı, duymadın. Bedenim değildi ki acıyan, sol yanım var ya, işte orasıydı sancıyan. Duymadın haykırışımı, duymadın çığlığımı. Gözlerim önce karardı, dizlerim kırıldı. Kalkamadım yerimden. Sonra, sonra sustu herkes. Oysa ben ölüyordum. Ben burada sana ölüyordum. Sensizliğe ölüyordum. Duymadın. Gittin. Duymadın son gitme deyişimi, sebepsiz yere son kez özür dileyişimi. Koca bir kent üstüme yıkıldı, bilmedin. Ölüyordum, bilmedin işte. Arkana dönüp sevdiğim diyemedin. Diyemedin, bitirdin. Ne de güzelmiş bitirmek. Ne de güzelmiş bir anıyı yok edip, başka bir hayale savrulup bir düşü öldürmek. Biz güzeldik be sevdiğim. Güzelliği kahkahana kurban ettin. Dört duvarı yıktın, öldürdün. Öldüm, duymadın. Oysa ben sevginden ölüyordum. Can çekişiyordum. Nefesim sendin, gittin. Gittin, hayallerimi talan ettin. Bu yüreği boş yere heba ettin. Kahrettin. Öldürdün. Öldürdün be sevdiğim.